Yapay zekayla zehirli proteinleri yeniden tasarlamışlar. DNA sentez tarama yazılımları tarafından da bunlar tespit edilmez. Yani şöyle, DNA sentez yazılımları bu tarafta toksinleri ayırt etmek için kullanılan bir antivirüs programı gibi çalışıyor. Microsoft ekibi yapay zeka kullanarak, Generative AI kullanarak protein dizilişlerini tekrar değiştirmişler. Yeniden tasarlamışlar ve bu yazılımlar bu toksik proteinleri ayırt edememişler. Bununla ilgili hükümeti uyarmışlar, yazılım üreticileri uyarmışlar ve yama yayınlamış yazılım üreticiler ama buna rağmen hala AI tasarımlı moleküler bir kısım molekül hala bu filtrelerden geçebiliyor. Şimdi bunun tehdit kısmı şu. Silah bu arkadaşlar. Biyolojik silah üretmek istiyorsanız bunu kimsenin önleyemediği, öngöremediği, tespit edemediği bir formatta yapay zeka ile şu an yapabiliyorsun. Yani bu çok ciddi bir biyogüvenlik açığı, bir güvenlik riski. Hatta bu noktada daha önce de söylemiştim. Bu işin biraz daha ilerlemesiyle sadece belli ırklarda bulunan bir gen grubunu, sadece belli coğrafyadaki insanları hedefleyecek şekilde, hatta belki kişi hedefine kadar inebilecek seviyede bir silah geliştirebilirsiniz.
Sikmeseler bari.
Haber bununla ilgili. Burada da diğer başlığı var. Bu noktada 72 toksin denemişler. 70.000 plus sentetik varyant üzerinden. %100'üne kadar da bu bir kısmının %100 hiçbir yakalanmamış yani bu tarafta. Bu önümüzdeki dönemin savaş teknolojileri için bence sıkıntı yaratabilir.